Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kanalımızın da simgesi olan avcı ile rekor denemesi yapacağız. Bir arenaya kaç tane avcı bırakabiliriz bunu test edeceğiz. Hatta sadece avcı ile kalmayacağız. Korumayı da test edeceğiz. Mega Minyon'u da test edeceğiz. Bu videoda bana yardımcı olan İrfan'a da bu video aracılığıyla tekrardan teşekkür ediyorum. Hemen avcı denemesiyle başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soygun arenasında oynuyoruz. Bu arenayı tercih etmemiz sebebi direkt sağ ve sol kule olmayışı. Çünkü diğer türlü diğer arenalarda sağ ve sol kuleyi almak zorunda kalıyoruz. Bence hiç gerek yok. Bu arena çok daha iyi. Deste döngüsünde iksir toplayıcı atacağız. İksir toplayıcıyı aynalayacağız ve öfke basacağız. Destemizi döndürmek için ise iskelet ve şifa ruhunu kullanıyorum. Tabi destede buz ruhu da var. Aynı şekilde İrfan da aynı döngüyü yapıyor. Arkadaşlar İrfan arkadan iksir golemi ve kraliyet devi gibi normal dev gibi kartlar bırakacak. Ben de avcı bırakacağım. Bakalım <laughs> ne kadar bırakabilirim, biriktirebilirim avcı bilmiyorum. Telefonum zaten çok kasıyor. <laughs> Yani o kadar avcıyı arenaya bıraktıktan sonra artık telefon patlar mı çöker mi ne olur gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü telefonumun hafızası çok dolu arkadaşlar. Bir video çekmek için bile telefon hafızasını en baştan temizlemem gerekiyor. Güzel. Bu arada döngüyü kaçırdık ama 3 tane 11 diktik ama tekrardan döngüyü toparladık. 2x'e girene kadar iksir toplayıcı dikeceğiz. Herhalde 8 tane dikmem lazım. Aynen 8 tane iksir toplayıcı dikmem lazım 2x'e girene kadar. Aynı şekil İrfan'ın da 8 tane dikmesi lazım. Sol tarafa, pardon sağ tarafa dikiyoruz. Sol taraftan atak yapacağız. Arkadaşlar kanalda zaten <laughs> sürekli kupa videoları çekiyorum. Biraz da bu şekilde eğlenceli içerikler çekebiliriz diye düşünüyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu arada 8 tane iksir toplayıcı elde ettik. İrfan da yavaştan başladı. İskelet atalım. Yalnız o iskeletleri durdur İrfan. Avcı atarak şöyle bir iksir toplayıcı biraz daha gelmesini bekliyorum. Avcı atmak için. Biraz daha gelmesini bekliyorum. Tamam. Başlayalım. Şu ayna döngüsünü elde etmem lazım. Tamam, şimdi elde ettim. Kuleyi almasınlar da. <laughs> Klonu basıyorum. Çok iyi. Tekrardan avcı. Avcıyı aynalıyorum. Klonu basıyorum. <laughs> Harika. Şu iskeletleri alsak güzel olurdu ama. Tekrardan öfke basıyorum. Avcı. Avcıyı aynalayacağım. Klon basıyorum. <laughs> Abi sakin ol. Bir şey diyeceğim. Son klonu basarsam telefon patlar.
Abi kaç tane avcı var? Minimum 60-70 tane avcı var. 100 tane yapabildik mi bilmiyorum ama minimum 60-70 tane avcı var. Evet, bence başarılıydı ama en çok merak ettiğim koruma arkadaşlar. Yani korumayı çok merak ediyorum. Bence koruma çok daha iyi olacak. Bir de Mega Minyon'u deneyeceğiz. Hemen korumaya geçelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi korumaya. Korumayı deneyeceğiz. Ya şu elimin döngüsünü gerçekten o kadar kötü veriyor ki hep son karta iksir toplayıcı veriyor. Mecburen bir sürü kart atmak zorunda kalıyorum ve iksir toplayıcıyı dikeceğim. Aynamız elimizde, öfkemiz elimizde, tamam. Döngümüz süper şu an. Evet, iksir toplayıcıyı bekliyorum. Avcı bence güzel oldu ama yine de tam istediğim kadar kart biriktiremedim. Bence koruma en iyisi olacak. En ümitsiz olduğum Mega Minyon. Mega Minyon'da hatta kuleyi bile kaybedebiliriz. Bilmiyorum Mega Minyon nasıl yapar ama. Şöyle buz ruhu atalım. Tamam. Tekrardan iki tane kart atınca iksir toplayıcımız dönüyor. Tabi öfkeyi saymazsak öfkeyi iksir toplayıcıların üzerine atıyorum. Hadi hadi hadi. Çabuk ol. Her türlü zaten 2x'e kadar 8 tane iksir toplayıcı dikmiş oluyorum. Tamam, gayet iyi. Evet, İrfan'la <laughs> aynı anda dikiyoruz iksir toplayıcılarını. Ya bilmiyorum koruma nasıl olur. Bence koruma hızlı alır mı? Alır ya, koruma da hızlı alıyor çünkü. Tamam, iksir toplayıcılarını dikiyoruz. Hızlı bir şekilde. Öfke atalım. Evet, şu anda bu arada arkadaşlar şu an bayağı bir kupa düştüm. 7300'e düştüm. 7500 civarından. Bilmiyorum metadan kaynaklı mı artık benden kaynaklı mı hiçbir fikrim yok ama en yakın zamanda da kupamı toparlamaya çalışacağım. Bu arada İrfan attı. Evet, iksir toplayıcıyı diktik. Öfke basıyorum. İnşallah iksir toplayıcıya gelmezler. Diyeceğim de iksir toplayıcı tarafına gelecekler. Evet. Büyük hata. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Koruma atalım tekrardan. Korumayı aynalayalım. Tamam. Koruma atıyorum. Evet. Sağa mı <laughs> gideceğiz? Sola, sağa bari klon basalım.
Evet, korumayı tekrar basıyorum ve klon basacağım. Evet abi, korumalar ayrıldı ya. Turan istemeden Turan taktiği yaptık. <laughs> Evet. Hadi hadi sol taraftakiler daha hızlı alsın diyeceğim de sağ taraftakiler alacak galiba. Yok. Abi gerçi orada toplandılar, çok efsane oldu. Evet evet, koruma çok iyi oldu. Çok ilk başta yapamadık sandım ama çünkü sağa ve sola ayrıldılar iksir toplayıcıdan dolayı. Ama tekrardan rakibin kulesinde ortada buluştular. Son olarak da arkadaşlar Mega Minyon'u denemek istiyorum. Mega Minyon'dan gerçekten hiçbir şekilde ümidim yok. Çok ağır kalacağını düşünüyorum. Hemen geçelim. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de elimizin döngüsünü yine çok kötü verdi. Bilmiyorum, bu oyunun bir kuralı mı artık anlamadım ama iksir toplayıcıyı her zaman son kart olarak veriyor. Nedenini hiçbir şekilde bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar döngümüz şu şekilde olacak. İksir toplayıcı. İksir toplayıcıyı aynalamak için 13 seviye ayna pardon. Öfke basacağız. Ondan sonra iki tane bir iksirlik kartı döndüreceğiz ve tekrardan iksir toplayıcımız elimize gelecek. Ben bu şekilde <laughs> yani oyunlar oynamayı seviyorum. Yani oyun derken bu şekilde içerikler üretmeyi seviyorum. Kanalda pek fazla böyle içerik yok ama video çekmiyorken de biz bu tarz şeyleri arkadaşlarla deniyorduk. Gerçekten enteresan görüntüler oluşabiliyor. Evet, Mega Minyon'dan dediğim gibi hiçbir şekilde <laughs> ümidim yok. Hatta kuleyi bile verebiliriz eğer İrfan bayağı bir kart biriktirirse, bilmiyorum ama şöyle öfkeyi basalım. Arkadaşlar bunu siz de deneyebilirsiniz. Döngüyü anlattım sizlere nasıl yapmanız gerektiğini. Bu arada hani bu kartlar bu kadar oluyorsa ne bileyim yaşlı cadı gibi ya da böyle normal cadı gibi iskelet çıkaran kartlar veyahut da domuzcuk çıkaran kartlar nasıl olur gerçekten hiç bilmiyorum. Direkt telefon <laughs> patlar herhalde. Oyun kendi kendini siler. Oyun hak ettiysem <laughs> eyvallah. Tamam, 2x'e giriyoruz arkadaşlar ve 8 tane iksir toplayıcıyı da dikmiş bulunmaktayım. Şunu da dikersem süper. Tamam. Bir de öfke basalım. Şu İrfan birlik iskeletleri alsa, oraya bir buz ruhu atsa çok daha iyi olacak ama atmıyor. Tamam, başlayalım. Hadi bismillah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mega atıyorum. Mega minyona aynalıyorum ve klon basıyorum. Tamam. Kanka durdurun orayı.
Hayır hayır hayır, almayın. <laughs> Abi korktuğum başıma gelecek. Almayın. Klon basmam lazım. Acil. Almayın. Harika, durdurduk. Of. Abi en kötüsü Mega Minyon olur diyordum. En iyisi oldu galiba şu an. Artık klon basamıyorum yani. O kadar geniş alana yayıldım ki orada kaç tane Mega Minyon var gerçekten bilmiyorum. Artık klon basacak <laughs> yer kalmadı. Evet, efsane oldu. Gerçekten en iyisi Mega Minyon oldu. Hiç beklemiyordum. Ben en iyisi avcı olur diye düşünüyordum ama gerçekten <laughs> en iyisi Mega Minyon oldu. Çok da güzel oldu. Sizce en iyisi hangisi oldu arkadaşlar? Bir de bu tarzda videolar, bu tarzda içerikler çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.